Bir hata neye mal olur? Tarihleri 27 Nisan 2014'e çeviriyoruz. O dönemde Premier Lig şampiyonluğu için kıyasıya bir rekabet yaşanıyordu. Manchester City, Chelsea ve Liverpool arasındaki bu mücadele, ligin son haftalarına büyük bir heyecan katmıştı. Bitime 2 hafta kala, Jose Mourinho yönetimindeki Chelsea, Brendan Rodgers'ın Liverpool'unu Anfield'da konuk oluyordu. Maçın ilk yarısının son dakikalarında Liverpool kaptanı Steven Gerrard topu kontrol etmek isterken ayağı kaydı. Bu büyük hata, topun Chelsea'nin forveti Demba Ba'nın önüne düşmesine neden oldu. Ba ani bir deparla Liverpool kalesine doğru ilerledi ve topu ağlara göndererek Chelsea'yi 1-0 öne geçirdi. İlk yarı bu skorla sona erdi. İkinci yarıda Liverpool gol arayışlarını artırdı ve Chelsea kalesine üst üste ataklar gerçekleştirdi. Ancak çabalar sonuç vermedi. Uzatma dakikalarında 94'te Chelsea'den Willian'ın attığı golle maç 2-0 sona erdi. Bu mağlubiyet Liverpool'un şampiyonluk umutlarını zora soktu. Ancak asıl kırılma bir sonraki hafta 3-0 öne geçtiği Crystal Palace maçını 3-3 berabere bitirmesiyle yaşandı. Sezonun sonunda şampiyonluk Manchester City'ye gitti.